Seni seni
Dede dede.
Kardeş.
Dede dede.
Yesin. Yesin.
Bir dede.
Ben seni yedim. Bak ben seni yeni. Ben.
Kimdir o? Ebra kimdir konuşuyorsun?
Ben seni ben seni yok.
Kimdir? Yasin'dir konuşuyorsun.
Ben sen ben seni yok.
Ben seviyorum ha.
Aa bak balık orada saklıyor.
Böyle.
Bak ben bak Yasin bak ben seni burada göstereyim bak. Yasin.
Bir olsun, bir olsun.
Nodo.
Bakıl be bak.
İkili. Kocaman.
O hoş.
Ben Nodo. Ben seni diyor. Ben seni. Nodo.
Ya nene nasıldır nene?
Nene nasıldır?
Ya nene nasıldır? Nene.
Kardeş sen kusma. Sen kusma. Kuzu.
Ya nenede konuşuyorum nene de.
Nodo tese.
Nenede konuş nene. Ha nene konuşuyorum.
Numara. Numara.
Havi. Haçavi.
Çikolata.
Evke.